Ne yazık ki ben bu umudumu kaybetmiş vaziyetteyim.
Nasıl bir mesele?
Getirilmiş, çünkü artık yaka yakaya gelmiş bir halimiz var. Benim düşündüğüm, benim öngördüğüm mesela aslında Osmanlı'nın parçalanmış olduğu dönemdeki gibi bir modelin başka türlü bir, Timur abinin dediği postmodern, bu o anlamda kullanmayacağım ama postmodern bir yeni bir yapılanmayla olabileceğini düşünüyorum.
Şimdi o yapılanmadan önce...
Yani birebir özgürlüklerin iki tarafa da verilmesi. Zaten Türkler özgür, zaten biz bağımsızlık için bir mücadele verdik ve o bağımsızlığı elde ettik. Tam bağımsız bir ülke olduk. Hani tabii sonradan gelen ekonomik ve siyasal bağımlılıkları bir tarafa bırakarak söylüyorum. Sözde Kürtlerin, Kürt halkının tam bağımsızlığının yarın verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani biz iki halkı birbirine kaynaştırmak isterken bu kaynaşmanın ancak önce ayrılıp sonra komşu kaynaşması haline dönüşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi o tam bağımsızlık derken zaten kıyamet orada kopuyor.
Özellik dahi demiyorum. Olacak iş odur zaten arkadaşlar. Yani şimdi Nur gayet güzel tespitlerini söylüyor. Ben o yöreye gitmedim, bölgeye gitmedim ama uzaktan hani bir hissedebilen insanlardan biriyim. Hissedebiliyorum ki bir de empati kurmamız gerekiyor. Yani ben eğer Kürt olsaydım, ben tam bağımsızlık için savaşırdım. Ben Türkiye, yani bizim Kurtuluş Savaşımız döneminde yaşıyor olsaydım, hayır, o savaşmanın yönteminin ne olacağı çok farklı.
Yani Kürt olsan dağa mı çıkardın? Farklı çünkü.
Savaşmanın yönteminin ne olacağı çok önemli tabii ki ama çok ciddi bir siyasal mücadele verirdim eğer Kürt olsaydım.
Siyasal mücadele.
Bağımsızlık için özel tabii ki basamak basamak bu, şimdi açık konuşalım artık bunu, yani özerklik kelimesi. Özerklik kelimesi zaten 1921 veya 22 Anayasası'nda yok mudur Mustafa Kemal'in yerleştirmek istediği, daha sonra gelen faşistler, Mustafa Kemal'in vizyonuna sahip olmayan faşistlerin getirdiği bir problemdir aslında bu bizim karşımıza.
Evet evet.
Eğer Kürtlere, Kürt halkına o anayasa çerçevesinde bir muhtariyet verilmiş olsaydı Mustafa Kemal'in öngördüğü gibi takip eden yıllarda çok büyük olasılıkla yumuşak bir kopuşla Kürdistan kurulmuş olurdu zaten. İki tane kardeş ülke olarak yaşamak söz konusu olabilirdi. Benim gördüğüm çözüm buradadır. Türkiye Cumhuriyeti Kürtlerin yoğun yaşadığı bölgeden artık bir referandumla mı belirlenir? Sınır hat nereden geçecek? Hangi köy, hangi kasaba Türkiye'de mi, Kürdistan'da mı kalmak istiyor oylaması yapılır? Bu oylamanın sonucunda ortaya bir şey çıkar.
Bu kadar keskin.
Ama herkes, evet, herkes, evet.
<laughs> Yani evet, yani hani ben şok halinde dinliyorum.
Mustafa çok evet ben de şok.
Başka türlü bir yol aramayın, bulamayacağız.
Evet. Kürtler bunu mu istiyor?
Ama Mustafa aslında insanların hepsinin kafasında olan bir şeyin final halini
Belki dillendiriyor. Evet, evet, evet,
Tamamen
muhteşem bir şekilde anlattı.
evet.
sonda söylenecek meseleyi baştan söylüyorum.
Tabii.
Yani sonda söylenecek meseleyi baştan söylüyorum.
Onun üzerine buyurun diyorsun, hani tartışalım bakalım.
Evet. Bunun sonrasında Türkiye Cumhuriyeti çok asil bir şekilde o bölgeden, o topraklardan çekilir. Geriye bıraktığı bütün yatırımlar tamamını bırakarak çekilir üstelik hiçbir şey de talep etmeden. Ama bu arada yani devlet binalarından tut da barajlara kadar kastediyorum yani.
Yatırım derken Mustafa'cığım? Ha, o kötü binalardan yani.
Kötü iyi neyse, her neyse, yani yeteri kadar oldu olmadı tamam, o ayrı bir tartışma konusu ama her ne varsa orada tamamını bırakarak geriye çekilir.
Ve bu geriye çekilmenin sonrasında hakikaten orada ama bu herhalde bir süreç isteyecektir. 10 yıl belki 20 yıl isteyecektir bu. Kolay bir şey.
Peki.
Mübadele falan olacak çünkü oralarda.
Peki.
Her şey değişecek. O sınır meselesi her şey değişecek. Ama o değişmenin getirdiği sancıları barış içinde çözecek olursak sonradan gerçekten mesela şöyle bir mesele de söz konusu edebiliriz. Son cümlemi söylüyorum. Şimdi mesela Türkiye Cumhuriyeti bugün bu coğrafyanın liderliğine soyunmuş vaziyette. Hatta en büyük aktörlerden birisi olarak tanımlanıyor. Biz de kendimizi öyle tanımlıyoruz zaten. Ama biz hiçbir zaman olamayacağız. İçeride bu kanayan yara oldukça hiç kimse bizim liderliğimizi kabul etmeyecek yöredeki.
Evet, ciddiye almayacak.
Çünkü biz kendimiz bir barışı sağlamadığımız sürece nasıl yöredeki barışı sağlayabiliriz ki?
Evet.
İtimat telkin etmiyoruz bir defa. Ama eğer dediğim şekilde bir ayrılıp yani şiddetli geçimsizlikten dolayı boşanıp, başka türlü bir anlatımla şiddetli geçimsizlikten dolayı boşanıp ama boşandıktan sonra dost kalmayı bilen karı kocalar gibi olabilirsek eğer Kürt halkıyla.
Ama bir yandan da sanki İtalyan nikahı var aramızda gibi.
Öyle tabii. Yani, <laughs> İtalyan nikahı var.
Oradaki sorun şu, pardon böyle konuşabilir miyiz?
Lütfen lütfen, tabii tabii buyurun.
Orada şöyle bir sorun var. Öyle bir şey ki mesela İstanbul'da, buyurun özür dilerim.
Ahmetciğim son cümleyi söyleyip sana bırakayım. Özür dilerim. Çok kısa kaldı zaten. O zaman biz yöremizde mesela içine Yunanistan'ın da alındığı, içine Ermenistan'ın da alındığı, içine bu şeyin de belki Bulgaristan'ın bile hatta. Yani tam komşularımızın tam ortasında belki Osmanlı'nın işte o dediğim belki postmodern bir mesela Doğu Akdeniz Birleşik Devletleri gibi bir federatif yapılı bir yapıya dahi gidebilir bir noktaya gelebiliriz. Yani dışarıdan Amerika'nın düzenlemeye çalıştığı senaryonun kendi içimizden kendimizden çıkarttığımız Kürdistan'ıyla, İsrail'le hatta. Yani Osmanlı'nın coğrafyasında bu halkların bütün kültürümüz kardeştir hepimizin. Yani aynı yemekleri yer, aynı şekilde pişirir, aynı şekilde küfür ederiz. Bütün bu saydıklarımız. İşte bunların ancak farklı kendi o empatiyle baktığımız takdirde kendi tam bağımsızlıklarını elde ettikten sonra bu savaşın ancak sona erebileceğini düşünüyorum ben.
Şimdi ya adeta Ütopya gibi.
Bir senaryo anlattı
Doğru ama
Tabii.
gibi oldu sanki, değil mi?
Şimdi Umberto Eco'nun bir metni vardı. Onu çağrıştırdı Mustafa'nın söyledi. Orada şey diyordu. Yani artık modernizm tıkandı ve yeni bir orta çağ, yeni bir derebeylik dönemi. Derebeylik dönemi bildiğiniz gibi aslında tam da Mustafa'nın anlattığı gibi küçük küçük topluluklar, bu küçük toplulukların bir arada oluşmasından meydana gelen veya daha sonra işte Roma İmparatorluğu.
krallıklar
Aslında bu topraklar Hititlerden beri, Roma'dan beri ve Osmanlı'dan beri bu söylediğin biçime uygundur.
biçimde yönetilmiştir.
Şimdi tabii şu bir problem, çok büyük problem. Yani bugün Kürt siyasetinin temsilcileriyle konuştuğunuzda bile onlar bağımsızlığı hakikaten istiyor musunuz meselesi bile bir problemdir. Birkaç nedenle. <clears throat> Bir, hakikaten çok fazla iç içe geçme durumu var. Yani İstanbul'da yaşayan Kürtlerin sayısı, İzmir'de yaşayan Kürtlerin sayısı, Mersin'de, Adana'da, Antep'te, Bursa'da yaşayan
Bursa'da.
Her yerde.
Kürtlerin sayısı enteresan bir şey ve bu insanlar öyle bir entegrasyon içerisine girmişler ki mesela o insanlarla şunu konuştuğun zaman Ya sen işte yani Diyarbakır'da mı?
Tabii.
Diyarbakır'dan geçip Erbil'de mi yaşamak istersin, İstanbul'da mı yahut İzmir'de mi dedin? Asla tabii elbette İstanbul diyecekler. Elbette burada bulunacaklar.
Bir ek yapacağım.
Belki
Çok mail geldi bu konuyla ilgili. Delirmeyin diyorlar.
Tabii öyle diyecekler.
İstanbul'a, Bursa'ya, Çanakkale'ye Kürtler yazıyor ama vizeyle mi gireceğiz yani?
<laughs>
tabii. Şimdi buradaki mesele şu olabilir. Yani bence şu. Esas mesele yani söylediğin şey iki şekilde gerçekleşiyor ya. Hani devrim bir Fransız usulü vardır, bir Prusya usulü. Fransız usulü keskin hani devrimci giyotinle, Prusya usulü evrim yoluyla gerçek. Yani asıl mesele belki de şu. Yani söylemek istediğim şey. Belki Uğur abinin söylediklerini de burada bir çatı altında ele alabiliriz. Yani bu ülkede yaşayan insanların, halkların, etnik grupların, dini grupların hepsinin anayasal hakla, anayasal bir güvenceyle pardon, hakların teslim edilmesi. Ve bu hakların teslimiyle birlikte senin benzettiğin o evlilik meselesi çok güzel bir şey. Gönüllü bir evlilik. Ya bunu sağlayabilir isek eğer, bu sağlanabilir ise belki de bu gönüllü evlilikle birlikte, yani kardeşim ben eşit vatandaşlı bir Türk'üm ve Türkiye Cumhuriyeti, ben eşit vatandaşlı bir Kürdüm, Ermeniyim, efendim Rumum, Yahudiyim, Çerkezim ki neyse, ama öyle bir ülkemiz var ki bizim bu cennet gibi bir ülke, hepimiz çok seviyoruz, muhteşem bir tarih ve ben bu ülkede ikinci sınıf bir vatandaş değilim. Ben bu ülkenin hakiki hakları alınmış bir vatandaşıyım. Böylesi bir anayasal yapıyla, böylesi bir anayasal, işte Amerika değil mi? Amerika'da bugün gittiğiniz zaman Latinler var, İtalyanlar var, bununla İspanyolca İspanyolca konuşuyor insanlar, kimse bir şey demiyor yani orada.
Ama federatif bir yapı var.
Aynen böyle.
Her eyaletin kendi bayrağı var. Her eyaletin kendi hükümeti var. O da öyle.
Almanya'da mesela bana öyle Almanya diye bir şey yok dedi. Biz Kuzey Almanya var, Güney Almanya, buralarda bunlar var.
Bavyera var.
Biz toplanıyoruz dedi.
Bilmem.
Haklarımız var dedi.
Tabii.
Beni ilgilendiren dedi. Kendi yani işte bu sözünü ettiğim arkadaşım Kuzey Almanya'dan, Hamburg civarından bir arkadaşım. Bana bunu anlatabildi. Yani asıl mesele, ulaşmamız gereken mesele bu. Ben şu anlamda çok katılırım Mustafa'nın görüşüne. Yani devlet ne zaman ortaya çıktı? Şimdi devlet...
Atarak Hakan kardeşimin kulakları çınlasın, hatırlatmak üzere sanıyorum yeniden sınırların çizilmesi yerine daha evlatlarımıza daha güzel bir Türkiye bırakma adına bir mücadele, yeni bir devrim ruhuyla yeni bir mücadeleye girmemiz gerekir diyor.
Şimdi ben emin değilim. Yani sınırları Mustafa Altıoklar söyledi ama yani çok da fazla mail alıyorum. Sonuçta çok da program yapıyorum Kürt camiasının önde gelen isimleriyle. Ayrılmak istiyorlar mı?
Evet.
Ben buna emin değilim.
Ya bir Stockholm sendromu durumu var.
Bence istemiyorlar.
Bu bir. İkincisi, evet.
Bu çok keskin bir şey oldu ama.
İkincisi birden buyurun kendi kendinize idare edin dendiği zaman ortaya çıkacak karışıklıktan da ciddi bir korku var. Bu da iki. Ya bununla yüz yüze gelmesi lazım. Hem Türklerin hem Kürtlerin. Bununla yüz yüze gelmesi lazım. Aslında içten içe, işte, hayır, istiyorlar istemiyorlara cevap veremem ama kendimden yola çıkarak şunu söyleyebilirim ki ben Kürt olsaydım tam bağımsızlık isterdim.
Ayrılmak istiyorlar. Peki. Hı hı.
Ha, sen kendin için diyorsun.
Olay tersi olsaydı, mesela Türkiye Cumhuriyeti değil, Kürdistan Cumhuriyeti olsaydı bu toprakların adı ve bizler azınlıkta olsaydı Kürtler yerine ve Kürtlerin baskısı altı asimilasyona doğru götürülmüş bir Türk toplumu kalsaydı, ben o Türk toplumunun içerisinde tam bağımsızlık istemek için mücadele ederdim.
Anladım. Evet.
Dağa çıkmaksa da daha bile çıkabilirdim.
Asilik yapardım diyorsun.
Çünkü neredeyse de çıkıyordum zaten. Babam eğer sabahın köründe yolumu kesmeseydi 1975 yılında, 76 yılında
Ne yapıyordun da?
THK'ya katılmak üzere bir arkadaşımla beraber evden çıkarken enseledi babam yani.
Şöyle bir
<laughs>
Buyurun.
soru sorma hakkımız var mı?
Tabii lütfen, öyle konuşuyoruz zaten.
Öyle mi? Ha, peki.
Gömleklerimiz gönderilmişti yani.
Evet evet, buyurun lütfen. Beni beklemeyin lütfen.
Sevgili Mustafa'ya soracağım soru. Şimdi maddi manevi emeği gasp edilen bir Türk'le maddi senin sınır ayrımdan ve bağımsızlığından sonra diyelim ki böyle bir şey var. Maddi manevi hakları